Kutay, şimdi burada savcımızın gecikmesinde sakınca bulunan hal kapsamında e, bütün alana arama kararımız var.
Evet. Tamam.
Arama işlemine başlayacağız sizin hazırlığınız eşliğinde.
Tabii ki.
Şimdi
Var mı abi? Hemen çıkarayım abi. Tamam, sen gel çıkarayım vereyim eline.
ben şimdi bile vereyim ya.
Ver abi, ellerine kadar oraya.
Devam ediyorsun.
Renk, koku, görünüm itibariyle skunk maddesi. Barakanın kümes kısmında, tavuk kümesi kısmında bulunan ve renk görünüm itibariyle skunk maddesi. Yine satışta kullanılan hassas terazi.
Buraya tepki var. Normal kürek yok mu?
Vardı abi.
Var. Nerede o? Toprağı açacak bir kürek vardı arkadaşlar.
Gel.
Bir dakika. Bir dakika dur dur. Var. Geliyor.
Oo, güzel. Aferin Hakan. Evet.
Siz bir kesseniz abi. Bıçak versene oradan be abi.
Ne abi o?
Şurada köşeden çıktı abi. Plastik şişenin içinde. Bak bakayım abi ne o ya?
Çıkarmadan, çıkarmadan seslenseydin.
Abi orayı bir kazalım bence.
Küçükler ayrı, oradan çıkanlar
Kokain müdürüm.
Bir alsana şeyi bıçağın üzerine göreyim şuradan.
Hemen göstereceğim abi bir saniye.
Bana doğru döndür Hakan.
Bir saniye abi.
yok, ayrı ayrı çıkanlar.
Evet. Bekle. Zoomluyorum.